Gelişen teknoloji ortopedik rahatsızlıkların artık ameliyatsız yöntemlerle tedavi edilebilmesine olanak sağlıyor. Hocam, ortopedik rahatsızlıklarda kullanılan ameliyat dışı yöntemler nelerdir?
Ameliyat dışı uyguladığımız yöntemlerden enjeksiyon tedavisi var. Ama iğne korkusu olan hastalarımıza, vücuda iğne yaptırmak istemeyenlere iğnesiz ve vücut dışından yönlendirilen ses dalgaları, lazer, yoğunlaştırılmış lazer, titreşim tedavileri ve bantlama tedavileri bulunmakta.
Hücresel yenilenme tedavisi, ilgili bölgede kan akımını arttırarak hücrenin kendisini yenilemesine ve hastanın iyileşmesine olanak sağlıyor.
Lif yırtıklarında, eklem içi kıkırdak sorunlarında, eklemin etrafını saran liflerde, kaslarda, kireçlenmelerde kullanılabilmekte ve bu yöntemler asıl olarak ilgili bölgeye gelen kan akımını arttırıp hücrelerin kendisinin yenilenmesini sağlayan tedavilerdir.
Hocam peki bu bahsettiğiniz yöntemlerden enjeksiyonlu olan yöntemler nelerdir?
Vücut dışından uygulanan, iğnesiz yani enjeksiyonsuz olan lazer yöntemi, şok dalga tedavisi yöntemi, titreşim tedavisi yöntemi, bantlama yöntemleri var. Enjeksiyon olarak uyguladığımız proloterapi, P R P, kök hücre, egzozom, hidrojel enjeksiyon tedavi yöntemleri mevcuttur. Burada yapılan tedavideki asıl amaç sorunlu bölgeye gelen kan akımını arttırmak ve oraya gelen kan akımı arttığında orayı iyileştirecek hücrelerin sorunlu bölgeyi iyileştirmesini sağlamaktır. Türkiye'de ve dünyada en çok sorunlu ortopedik hastalıklardan ilki aklımıza gelen diz kireçlenmesi, kalça kireçlenmesi, omuz lif yırtıkları, topuk ağrıları ve aynı zamanda omurga ağrıları, omurga ağrılarına bağlı sorunlar görmekteyiz.
Peki hocam, ortopedik rahatsızlıkların ameliyat mı yoksa ameliyat dışı yöntemlerle mi yapılacağına nasıl karar veriliyor?
Tabii ki birçok faktör var fakat eğer sorunlu bölgedeki yırtık ya da kopmalar ya da hasar diyelim, cerrahinin öncesinde değerlendirilip kişiye göre değerlendirilmesi gerekiyor bunun. Lezyonun büyüklüğü, kişinin yaşı, boyu, kilosu, ek hastalığı bunlar çok önemli faktörler ve iyileşme sürecinin başarısını da ve süresini de belirlemekte. Birçok ortopedik hastalık eskiden e, ameliyatla çözülüyordu ama artık teknolojinin de ilerlemesiyle ameliyat dışı hücresel yenilenme tedavileri yapılan ameliyat sayısını azaltmakta ve mutlaka hangi tedavinin size uygun olduğunu bulabilmeniz için uzman hekiminize danışmanız gerekmekte.